İzleyicilerimiz, Osmanlılar Köyü'ndeki yolculuğumuz devam ediyor. Biz fırındayken bu genç kardeşim bize laf attı. Laf attı derken yanlış anlaşılmasın. Yani bizi de çekin dedi. Seni çekmem için bir şey yapmanız lazım dedim. Ne istersen yaparız dedi.
Siz ne istiyorsunuz abi, ne yapalım?
Senden bir şey istemiyoruz kardeş. Bu arkadaş yarışacağım dedi. Abi sen motordan in. Sen motordan in. Tamam. Sen motordan in abi. Şurada bir kulübe var.
Ha gördük.
Gördün mü abi?
Gördüm.
Bak şuradaki hemen ağacınız. Tamam. Sen abi oraya uygun adım bir git. Orada bizim talimatı bekle.
Uygun adım mı?
Devam et. Uygun adım bir git abi. Bunun uygun adımı da böyle değerli dostlar. Atlet kendisi görüyorsunuz. Bir zamanlar Kenan Sofuoğlu'yla dünya pistlerinde yarışan ancak sakatlıktan dolayı değerli dostlar <laughs> motocross'a veda eden senin isim neydi?
İsmail benim adım.
İsmail kardeşim, bu adam seni geçer mi?
Bakacağız. Motorla mı yarışacağız şimdi biz onunla?
Motorla yarışacaksın. Sen motorun üstünde olduğuna göre şimdi bak. Yarışma şu olacak. Ufuk'un haberi yok. Ufuk'u gönderdik.
Tamam.
Tamam mı abi? Ufuk buradan gelene kadar sen motorla oraya gidip oradan dönüp buraya geleceksin.
Tamam.
Ufuk kazanırsa benim dediğim olur. Sen kazanırsan Ufuk'un dediği olur.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım hadi.
Kaç vites bu?
5.
5 ileri mi?
5 ileri.
Direkt 5'e geçiyor mu?
<laughs> Yok direkt 5'e geçmiyor.
Bence geçer. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi Osmanlılar Köyü'nde motorun üstündeki İsmail kardeşimle ayağında çizmeleri, elinde hamuru, çizmesinde çamuruyla Ufuk kardeşim yarışacak. Bu işin sonunda kazanan kim olacak? Her halükarda ben olacağım ama bakacağız, göreceğiz. Hazırsan. 1, 2, 3. Gel abi. Gel şuraya. Gel şuraya. Bir dur. Bir dur. Duramadı da. Bir dur. Şimdi şeyine gel abi.
Ödül.
Abi. Yalnız benim anlamadığım bir şey var. Şartlar eşitti. Neredeyse adam motor kadar hızlı koştu. Yani sen oradan döndüğünde de adam buraya geldi.
Şartlar eşit değil demek ki. Biraz da yukarı çıkması lazım onun.
Şartlar eşitti. Nasıl? Tamam kardeşim, sen kendine güveniyor musun?
Yok artık tamam abi, adam koşmasın.
Yok.
Motordan hızlı gidiyor adam.
Yok. Yok. Şimdi sen abi ağacın oraya gider misin?
Motorla mı?
Motorla ikinci ağaca git abi. Ufuk sen de yürüyerek birinci yere git kardeşim.
Ya öyle.
Yok abi sen bak şimdi sen, ben adil adamım. Sen kaybettiğini kabullenemedin. Ben dedim ki bu adam neredeyse motordan hızlı gidiyor. Sen şimdi git ikinci ağaca. İkinci ağaca git bekle abi. Ufuk sen de yürü. Hatta bunu da birinci ağaca kadar götür. Yorma. Birinci ağaçta seni bırakıyor. Hadi bakayım git abi. Üç deyince hadi bakalım. Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi adaletli olalım diye birinci yarışı Ufuk İsmail'e karşı kazandı. İndir. İndir. Sen yukarı git abi. Bir. Burada bitiyor yarış. 2. 3.
Vitesi geçiremedim.
Ne oldu?
Vites geçmedi.
Abi bizim oralarda bir laf var, her zaman söylüyorum. Oynayamayan gelin
Ne olur?
yerim dar dermiş abi.
He.
Eyvallah. Gel kardeşim Ufuk.
Al tesmihini.
Al motorun anahtarını.
Alam abi.
He?
Motorun anahtarını alam.
Al al. Al. Motor sürmeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Sen koşmayı biliyor musun?
Ben koşamam abi.
Bize ne hediye edeceğiniz?
Tesbih.
Tespih. Evet değerli dostlarımız. Ülkemin en güzel gençleri Ufuk ve İsmail'e çok çok teşekkür ediyoruz. Ülkenin en güzel el emeği, göz nuru tesbihleri. Ne tesbihiydi?
Çetlemi gözü.
Çetlemik özü doğrudur Sındırgılı gençlerin sözü diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.